Evet arkadaşlar, çocuk ruh sağlığı soru çözümüyle devam ediyoruz. Birinci sorumuzla başlayalım. Soru 1. 8-10 saat uyumuş olsa dahi kişinin gün içerisinde hala aşırı uykulu olması, uykudan çığlık atarak kalkmak ve uzun süre sakinleşememek. Aşağıdaki verilen seçeneklerden hangisi yukarıda açıklaması verilen uyku bozukluklarındandır? Arkadaşlar sırasıyla bakacağız. 8-10 saat uyumuş olsa dahi kişinin gün içerisinde hala aşırı uykulu olması, yani uyku ihtiyacının fazla olması, günün neredeyse yarısını uykulu şekilde geçirmesi. Bu bizim için hipersomni denilen daha çok uyku durumunun yüksek olduğu kısmı belirtir. Uykudan çığlık atarak kalkmak ve uzun süre sakinleşememek. Bu da arkadaşlar uyku terörü olarak çocuklarda da görülür. Yine yetişkinlerde de karşımıza çıkabilir. Uyku ya da gece terörü şeklinde isimlendirebiliriz. Hipersomni burada bunu ifade eder. Evet, aşırı uykululuk diyebiliriz. İkincisi, soru 2. Bireyin uyku sırasında çok sık olarak nefes almasının zorlaşması ve uykuda nefes alamamasından kaynaklı uykunun bölünmesidir. İleri safhada kalp krizine de yol açabilmektedir. Yukarıda bahsedilen uyku bozukluğu hangisidir? Narkolepsi, kabus, uyku apnesi. Şurada aklınızda arkadaşlar kalsın şu kelime. Nefes almasının zorlaşması, hatta ileri safhada da kalp krizine yol açabilmesi, uyku sırasında gerçekleşmesi arkadaşlar uyku apnesi olarak karşımıza çıkar. Peki kabus, narkolepsi bunlar ne? Kabusu biliyoruz. Narkolepsi ise gün içinde önlenemez uyku ataklarının olduğu, uyku dışında da kişinin kendisini sürekli yorgun hissettiği bir sorundur. Bu da günlük yaşamda özellikle çok fazla çalışan sistemde, hani çok fazla çalışan kişilerin karşılaştığı durumlardan birisi. Ayşe öğretmenin başarılı öğrencilerine daha çok konuşma fırsatı vermesi, okul psikolojik danışmanı Ahmet öğretmenin öğrencisinin anlattığı özel konuyu müdüre aktarması. Yukarıdaki öncüllerden sırasıyla çocuk ruh sağlığına ait etik ilkelerden hangisi ihlal edilmiştir? Okul öncesi öğretmeninin özellikle işte buradaki psikolojik danışman olsun, bunların ruh sağlığına ait etik ilkeleri var. Burada iki tanesine değindik biz. Birinci öncülde Ayşe öğretmenin yaptığı daha çok işte başarılı öğrencilere konuşma fırsatı vermesi. Burada eşitlik ilkesini askıya aldığını gösteriyor arkadaşlar. İkincisi ise okul psikolojik danışmanı Ahmet öğretmeni özel bir konuyu müdüre aktarması gizlilik ilkesine etki eder.
Soru 4. Aşağıda verilen belirtilerden hangisi genellenmiş yaygın olan kaygının tanı kriterleri içerisinde yer almaz? Genellenmiş kaygı. Sürekli diken üzerinde hissetme, denetimini yitirme korkusu, uyku bozuklukları yaşama. Genellenmiş kaygı arkadaşlar daha çok böyle insanın yapısında olan, çoğu kişide de görülmüş olan kaygı türlerinden birisidir. Denetimini yitirme korkusu burada yer almaz. Hani sürekli diken üzerinde olma, kendini rahatsız hissetme, uyku bozuklukları yaşama, bunlar vardır. Fakat denetimini yitirme korkusu biraz daha ileri safha durumlardan birisidir. Evet, kolay kızma ve odaklanmada zorluk da diğer genellenmiş kaygı tanılarındandır. Bunları da unutmayalım. Sürekli diken üzerinde olma, uyku bozuklukları yaşama, kolay kızabilme ve odaklanmada zorluk, bunlar normal olarak genellenmiş kaygı türlerindendir. Ama denetimini yitirme korkusu bunların içerisinde yer almaz. Soru 5. Melike Hanım eşinden yeni boşanmış ve iş yerinde büyük sıkıntılar yaşamaktadır. Bir gün öğle molasında 3-4 dakika süren nefes alamama, baş dönmesi ve sersemlik yaşamış, bir an önce öleceğini düşünmüş. Bir an öleceğini düşünmüş. Melike Hanım'ın yaşadığı ruhsal durum aşağıdakilerden hangisidir? Depresyon, ayrılma kaygısı, panik atak. Bunlardan hangisini yaşar? Burada soruda şuna dikkat etmemiz lazım. Ne kadar sürmüş? Hani bu yaşanan ruhsal durum ne kadar sürmüş? 3-4 dakika şeklinde söylüyor. Ve yaşadığı bir travma, yaşadığı bir ruhsal sıkıntı var mı burada? Evet, yeni eşinden ayrılmış arkadaşlar, boşanmış birisi. Bu yaşadığı durum bizim için panik atağı ortaya çıkarır. Panik atakta büyük sıkıntılar çekme, nefes alamama, baş dönme, sersemlik, bir an öleceğini düşünme gerçekleşebilir. 3-4 dakika sürer. Çok fazla sürmesi zaten daha şiddetli bir duruma yol açar. Panik atak biraz daha kısa süreli olur. Cevabımız panik atak. Altıncı soru, aşağıdakilerden hangisi mutizmin nedenleri arasında gösterilmez? Utangaçlık, depresyon, genetik nedenler. Mutizm arkadaşlar buradan seçici konuşmazlık olarak karşımıza çıkar. Seçici konuşmazlık nedir? İlk önce onu bir bakalım burada. Çocuk ya da gencin çeşitli ortamlarda konuşuyor olmasına karşın okul veya oyun grupları gibi konuşması beklenen toplumsal ortamlarda konuşmayı her şart altında reddetmesi durumudur.
Çekinme, sosyal ortamdan korkma, aileye aşırı bağlılık, bunlar mutizmin diğer sebepleridir. Yine utangaçlık, depresyon, özellikle utangaçlık arkadaşlar. Günümüzün en fazla yaşadığımız çocuklarda en fazla yaşadığımız durumlardan birisi. Aile içerisinde konuşabilen, konuşkan bir çocuk olup ama bunu daha çok okul ortamı, genel herkesin olduğu bölgelerde bu seçici konuşmazlık ortaya çıkıyor. Bunun da yine genetik nedenlerle bir alakası yok arkadaşlar. Her çocukta da bulunabilir. İşte bir insanın 3 çocuğu olup da ikisinde bulunabilirken birinde bulunmayabilir. Genetik nedenler burada etki etmez. Daha çok dediğim gibi utangaç olması, depresyon yaşaması, aile içerisinde bir sıkıntı vardır. Ya da orada okul öncesi öğrencisi bir öğrenci arkadaşıyla farklı bir stres durumuna girmiş olabilir. O yüzden kendi içerisinde depresyon hissedebilir. Ya da çekinmiştir, öğretmeninden çekinebilir, arkadaşından çekinebilir, ortamdan çekinebilir. Sosyal ortamdan korkabilir, aileye aşırı bağlıdır, ailesinden ayrılmamıştır hiç. O yüzden de özellikle annesinden ayrılmamıştır. Bu da mutizmin diğer sebeplerinden birisidir. Ama genetik nedenler yok arkadaşlar. Geçtik soru 7. Samet'in arı yerine ayı, şeker yerine seker demesi, Eren'in kelimeleri ve sesleri büyük bir gerginlikle çıkarması, tek heceli yinelemeler yapması. Özellikleri verilen ifadeler sırasıyla aşağıdakilerden hangisini tanımlamaktadır? A şıkkı fonolojik bozukluk, kekemelik. B artikülasyon, kekemelik. C seçici mutizm, kekemelik. Seçici mutizmi biraz önce açıkladım zaten arkadaşlar. O değil. Fonolojik bozukluk ise bundan daha farklı bir durum. Hani biraz daha kelimelerin içerisindeki harflerin yerlerini değiştirmek, hani böyle basit arı yerine ayı şeklinde değil de biraz daha tamamen hece şeklinde değişim yapmak. Cevabımız artikülasyon ve kekemelik. Genelde küçük çocuklarda çok karşılaştığımız bir durum. İşte arı yerine ayı, şeker yerine teker demesi gibi. Diğeri de tek heceli yinelemeler yapması, büyük gerginlikle çıkarması kekemelik şeklinde gözükür. Zaten biraz daha psikolojik bir yapısı var kekemeliğin. Daha çok kekeme olan kişileri sakin, böyle sabırla dinleyip o kelimeyi çıkarmasını beklememiz gerekiyor. Burada da cevabımız artikülasyon ve kekemelik olur.
8. sorumuz, çok konuşma, detayları gözden kaçırma, soru bitmeden cevap verme, sürekli kıpır kıpır olma. Yukarıda verilen öncüllerden hangileri DEHB kapsamı içinde sadece hiperaktivite için tanı kriteridir? Burada hiperaktivite ve işte farklı unsurlar da var hiperaktiviteyi etkileyen. Bunlara baktığımızda işte çok konuşma, detayları gözden kaçırma, soru bitmeden cevap verme, sürekli kıpır kıpır olma. Cevabımız burada 3 ve 4 olur arkadaşlar. Çünkü soru bitmeden cevap verme, öğrenciler arasında ya da çocuğumuz varsa onda zaten bu tanıyı görebiliyoruz. Henüz daha siz bir şeyleri anlatmadan, soruyu bitirmeden cevap verme telaşı var. Hani küçük çocuklarda bu görülmesi normal ama belli bir düzeyden sonra bu artık sınıf içerisinde fark edilir bir hale geliyor. Burada da anlıyoruz ki hiperaktivite bozukluğu var. Sürekli kıpır kıpır olma, sırasında oturamama, ayağa kalkma, işte zilin çalmasını böyle daha çok heyecanla bekleme bu öğrencilerde görülür. Detaylar gözden kaçırma, çok konuşma, bunlar hiperaktivite bozukluğu olarak alınmaz. Dokuzuncu sorumuz, aşağıda verilen bozukluklardan hangisi DSM ve DSM-5 sınıflandırılmasında otizm kapsamında değerlendirilmez? Otizm kapsamında belli bir otizm türleri vardır. Bunlar içerisinde Rett sendromu, Asperger, Heller sendromuna baktığımızda Rett sendromu bir otizm kapsamında değerlendirilebilecek bir sınıflamaya sahip değildir. Asperger vardır, Heller sendromu vardır arkadaşlar. Rett sendromuna baktığımızda genetik yapıdan kaynaklı kromozom bozukluğudur. O yüzden otizm statüsünde değerlendirilmez. Bunlara ek olarak atipik otizmi ve otizmde yine yer almaktadır. 10. sorumuz, Efe yaşıtları ile kıyaslandığında sosyal iletişimde sıkıntı yaşamaktadır. Sohbet başlatmada yetersizdir fakat üst düzey yeteneklere sahiptir. Birden çok müzik aletini çok iyi çalabilmektedir. Efe'de görülen bu durum aşağıda verilenlerden hangisidir? Asperger sendromu, Rett sendromu, Heller sendromu. Rett sendromunu zaten otizm kapsamında değerlendirdik biraz önce. Hani otizm kapsamında olmadığını söyledik. Bir kromozom bozukluğu olduğunu söyledik. Asperger sendromu cevabımız arkadaşlar. Asperger sendromu daha çok böyle ileri düzeyde zekaya sahip olan otizm türüdür. Aynı zamanda önemli bilim adamı Celal Şengör ve futbolcu Messi'de bu sendrom görülmektedir arkadaşlar. Evet, buraya kadar 10 tane soru çözdük. Yine yeni sorularla tekrardan görüşmek üzere. Kanalımı takip ederek destek olarak yeni soruların da gelmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.